Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Selam olsun Kubilay'lara. Zülal Kalkandelen. on iki Ekim iki bin yirmi beş. Cuma günü yazımı şu satırlarla bitirmiştim. yedi Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan rezalete seyirci kalan siyasi partiler ve siyasetçiler meşruiyetini kaybetmiştir. Bu artık çukurun en dibidir. Tek kurtuluş yolu, Kuvayi Milliye ruhunu diriltecek anti-emperyalist, laik, kamucu ve emekten yana bir örgütlenmedir. O gün genç bir okurumdan bir e-posta aldım. Yazdıklarını okuyunca hem umutlandım hem de şiirinden etkilendim. Bu nedenle de gazetemizin okuyucularıyla paylaşmak istedim. Merhaba Sayın Zülal Kalkandelen, yirmi yaşında bir üniversite öğrencisi olarak Beyoğlu, İstanbul'da yaşıyorum. Yazılarınızı dört gözle bekleyip severek okuyorum. Bugünkü yazınızın son paragrafında bahsettiğiniz gibi, bir örgütlenme veyahut fikri mücadele, halkı aydınlatma çabası gerekliliğinde gayret göstermekte, cömert ve özverili davranacağımı, bununla birlikte gerek kalem ile gerekse de fiili olarak yapılacak hallerde daima hazır olan bir okurunuzun olduğunu size iletmek istedim. Son olarak kaleme aldığım bir şiirim. Istırap içindesin. Göğe alışkın kanatları çamura bulanmış kuşların ıstırabı içindesin. Yangınlar içindesin. Cihanı kül eden ateşi, kendi mumunu yakmayan yangınların ıstırabı içindesin. Kuşkular içindesin. Su götürmez gerçekleri kör kuyulara bağırtan kuşkuların ıstırabı içindesin. Yanılgılar içindesin. Suyu boğmaz ateşi yakmaz sanan yelkenlinin karaya vuran küllerindeki yanılgının ıstırabı içindesin. Karanlıklar içindesin. Göğü hep mavisiyle tanırken, tenha gece karanlığında kaybolmanın ıstırabı içindesin. Umarım karanlıklar, yanılgılar, kuşkular içinden sıyrılıp, tenha gece karanlığında kaybolmadan bu vatan göğünü yeniden mavisiyle tanırız. Saygılarımla, Kubilay Kerim. doksan beş yıl önce yirmi dört yaşındaki genç öğretmen Asteğmen Kubilay'ı testere ile boğazını kesip öldüren şeriatçıların Atatürkçüleri, aydınları hala hedef haline getirdiği Türkiye'de, yirmi yaşında bir Kubilay'dan bu mektubu almanın anlamı büyüktür. Bu ülkede her yaştan böyle cesur yurtseverler yaşıyor. Bu ülkenin şair ruhlu devrimcileri var. Türkiye'yi emperyalizme yem etmek isteyenlerin, kompradorların, kendisini dünyanın ağası sananların ve onların Türkiye'yi bir kabile devleti yerine koymaya çalışan küstah temsilcilerinin gözden kaçırdığı budur. Hiç kuşkunuz olmasın, karanlıklar dağılacak, masmavi gök yeniden ışıldayacak. Yeter ki baskılar karşısında yılmayın, susmayın, sinmeyin, teslimiyet içinde olmayın, örgütlenin. Cumhuriyet devriminin meşalesi, yurttaşların yüreğinde yandıkça, Türkiye'nin ne tam bağımsızlık ne de laiklik mücadelesi söner. Selam olsun Kubilay'lara. Not: Bugün Türkiye Halk Temsilcileri Kadıköy Şubesi ve Atatürkçü Düşünce Derneği Kadıköy Şubesi'nin ortaklaşa düzenlediği bir Cumhuriyet Aydını Bahriye Üçok.
Mücadelesi ve mirası konulu etkinlikte konuşmacıyım. Saat on beşte başlayacak etkinlik, Cafer Ağa Mahallesi Moda Caddesi otuz bölü iki Kadıköy adresinde yapılacak.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.